arkadaşlar. iki tane muhteşem ötesi define kasası var burada. Yanlarında da birer tane hediyecik var. Hediyelik mi var artık? Ne diyelim bilmiyorum ama görüyor musunuz? pop gibi ya. Sıkıştırmışlar sanki. Hey maşallah hey. Hey yavrum hey. Hey yavrum hey. Şu, şu çok güzel. Su ay bunda gibi duruyor. Görüyor muyuz? Çok güzel. Ağaç güzel bir sıkıştırmış, yarmış ikiye. Bir bir şekilde almamız lazım onu. Bunu dersen yine öyle. Oynatabilirsen bunu. İyi. Ne yapalım? Başlayalım diyorum. biliyorsunuz şurada bir tane like butonu var ya, beğeni butonu. Beğen yazıyor. Tık basıyorsun. Ve macera başlıyor. Hadi bakalım arkadaşlar. Başlayalım maceraya. <laughs> Koki'cim. Koki. Neredesin paşam? Paşam seni unuttuk paşam. Bak paşam da yanımda bugün. Koki'cim de yanımda. Bugün işler daha ciddi olacak. Yani daha büyük defineler bekliyoruz bizi değil mi Koki'cim? Takla bakalım daha mı kasaların içinde bir şeyler? Neyse şimdi makineyle bakarız. Şimdi de şunları çok merak ettim ben. Şu küçük yuvarlak kayalar. Bir şeyler var mı? Bak hemen zaten çıkacak gibiydi. Şunun güzelliğine baksanıza ya. Gülle gibi. Üf, ama taştan. Bak. Taş hiçbir şey yok. burada içinde. İçinde de bir şey yok. Ayrı bir şey. Kokicim. Nedir bu olay oğlum? He? Nedir bu olay? Kokla bakalım mı? Yok mu? Allah Allah. Şimdi bir tane daha var ileride. Onu da çıkaralım. Dur kokucuğum onu da çıkaralım. bak ya. Şu güzelliğe bak. Mis gibi. ayrı bir şey. Sen içine bir tane sikke koyar ya. O da yok. Bir şey yok. İlginç. Çok ilginç. Evet. Şimdi bunları şuraya bırakalım. Şöyle tekerlenmedence. Bundan sonra şunu ve şunu sırayla bir açalım. Değil mi kokicim? Paşam, açalım mı? Hadi bakalım açalım. Şimdi bunların çıktığı yere bir bakalım. Hele Bir sinyal, güzel. Çünkü zaten çok güzel bir kasa. olmazsa şaşıracaktım. Burada, hop. Burada iç bölgede bir sinyal var gibi duruyor. Güzel. Çok güzel. Ne yapalım? Zaten açılacaktık. Çaresi yoktu bu işin gibi bir şey. Açacağız. Tahmin ettiğim gibi olmayacak galiba. Önce bir kenarlarını açtıracağız. Ondan sonra bir görelim bakalım neler olacak.

Şunları altta soksam boşanır gibi ha. Böyle gibi duray. Dur bakalım ne ya oğlum kokicim. Sinek sivrisinekler ısırdı. Kaşınmaya başladım kokicim yok. Uh. Hadi bakalım. Koki kaç bakalım oradan. Kaç. Kaç gel. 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 Kalk oradan. Kalk oradan gel. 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 Hadi bakalım oraya dur Bir yere doğru düşeyim derse. Hiç tabii oynatabilsek de. Hiç sinyal vermeye oynayacak gibi. Koki kaç oradan kaç Gel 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 yavrum gel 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 yanıma gel yanıma gel yanıma gel, yanıma, gel, yanıma gel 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 Aç şöyle Biz ne yapma? sen altına gitmişsin Dokunşun Bela yapma ya. uha Ah. Uh. Oynama da. Dibe de orta acı var. Yibe durayım. çok iyi. Çok yalnız yere işte. duruyorsun. Okey, gel buraya.

Desi, gel buraya. Gel. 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 Ya sen Altın altına geçiyorsun taşın ya. Gel buraya. Benim yanıma gel. Benim yanıma gel. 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 gel benim yanıma. Kokiciğim. Ne öyle yapıyorsun? Gel. Gel ol. Gel şuraya. Ha, şurada dur. Kaç. Bak. Eşek sıpası. Kaç ulan. Kaç. Uh, Elma ağacıymış. Zaten görmüştüm yabani küçük elmacıklar. Taş da vurdu. Hepsi aşağı. <laughs> Yağmur gibi yağdı. Çok güzel oldu. Şimdi gelelim Saadet'e işin güzel kısmına sinirin nerede olduğuna bakma. işte işte sinirin sahibi taş varmış ama yok şu anda. Güzel. Dur bakalım şimdi. Başka var mı? Başka yok. bu kadar zorladı. Bu ne yapacak beni? Öf, bu sıcakta ya Şimdi bunu ben kestim. Karadeniz çalışmama buna baksanız kuru kafa gibi duruyor. Şurada bir gözü var. Sanki koyun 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 kafatası kurumuş. Aslında bayağı da akıyor gidermiş Nasıl burası çalışılmış işlenmiş burası makineyle bir parçalayayım ondan sonra zaten devrilir gibime gelir şu tutayı buraları altları güzelce bir parçalamak lazım Ver şöyle. Yes. Koki neredesin? Koki gel. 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 Gel yavrum. Gel açılacak bu taş kırılacak. Gel. Gel benim yanıma. Gel. Hadi kaç oğlum. Kaç. Kaç hadi. Odan kaç. Kaç. Kaç oğlum. Kaç. Hadi. Hadi kaç oğlum. <laughs> Ulan nereye dökülecek? <laughs> Taş nereye dökülecek? Orayı durayız mı? Eşek. Ne böyle yapayız bugün? Gel hadi yanıma. Gel. Gel paşam. Gel, gel. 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 Gel paşacığım. Gel benim paşam. Gel. Allah Allah. Ne böyle yaptın kokayım sen bugün? Ne böyle şeyler yapıyorsun? Çok mu yoruldun? Hava sıcak ya. Ben attım kayışları senin atmaman. Atman normal. Çok sıcak hava. Paşam benim. Hadi gel. Hop, bu tarafta dur. Sen burada dur. Ben açacağım. Orada dur. Tamam mı? <laughs> Bak neler oluyor kokucuğum. Şimdi bunu devireceğiz mi? Oo, burada burada burada. Burada dostum burada. Fazla aramaya gerek yok. Tam şurada. Vay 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 bu nedir ya? Benim gördüğüm de göreyim misiniz? Çok büyük ihtimal bu bir kral. Bu da bir kraliçe. Kendi resimleri altın altına işletmişler. Burada da üzümler falan var. Ha, üzüm. Üzüm bağım. Bunlar. Vay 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 vay. Dostum ya. Kokicim. Paşam. Bak. Bak şuraya bak. Gel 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 gel. Yani anlay enerjin kalmadı ama benim. Bak kalmadı kokicim bak. Bak ne bulduk bak. Bak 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 kokicim ya. Şu güzelliğe bak ya. Dur bakalım ondan sonra başka var mı? Kokladın mı güzelce? Ha? Kokladın mı? He? Başam. Ya ben bu boş, boşuna kaç demem sana bak o taş ne yaptı orası. de şeyle bakarız. Büyük makineyle bakarız. Ama bu çok güzel bir şey. Bu çok güzel bir şey. Bunun devamı var mı sizce arkadaşlar? Bana var gibi geliyor çünkü bir kral ve kraliçe resmi var burada. Altın bir tabak üzerine işlenmiş. Tabak da değil. Yani bu şekil şu şekil bir şey aksesuar amaçlı işletmişler adamlar. Vay be diyor insanlar. Bu nedir ya? Güzel güzel. O yüzden böyle güzel kasa yapmış eşkıyacım da. Demiş ben güzel bir malzeme arakladım. Ona güzel bir kasa yapayım. <laughs> Şimdi büyük makineleri kontrol edeceğiz ve gideceğiz. Çünkü kokide yorgun, ben de yorgun. Şimdi tekrar bir bakalım. Burada sinyal yok. Önemli olan burası. Burada sanki bu kadarmış. Başka yokmuş mu? <laughs> Aynen öyle. Başka yokmuş arkadaşlar. Öf. Evet. Bazı şüphekler şüphelenen arkadaşlar var. O yüzden bu, bu sinyali o yüzden verdim. Burada da yok. Orada da yok. Güzel. Çok güzel bir iş çıkarttık bugün. Bir sonraki macerada görüşürüz. Çok yorulduk. Yani yorulmamın sebebi ben buraya kadar ulaşana kadar şimdi ben buraya ulaşana kadar çok bir araştırma yaptım. Buraları bulana kadar. O yüzden zaten yorgundum buraya başlarken. Tabi su da almamışım. Ee, hayvan kokicim suyu bulduk, dereyi bulduk. Ona suyun içti. Ben içemedim. Ama biz insanlar biraz daha dayanıklıyız. Kokim uyumak üzere. <laughs> Hadi bakalım. Bir sonraki macerada görüşürüz. Hoşçakalın diyorum.